Bugün Efe ile beraber ortak sezon oynuyoruz.
Geldim.
İki kişiyiz bu arada. Yani Efe iki tane. Oğlum abone olup like atın ve hype puanı basın. FIFA bitiyor. Yeni FIFA'ya geçeceğiz. Onun duyurularını da yakında atacağım. Bekleyin. Yemeyiz.
At. Aa, aldım lan. Oğlum o nasıl kontrol?
Bas ona, bas ona. Ama yapma patron. Devam beyler, devam. Sıkıntı yok. Ya bunlar kim? Biz Roma'dan bu kadar gol yiyorsak bizim işimiz zor oğlum.
Roma'dan daha gol yemedik. Bir tane yedik.
Bas. Önde bas. Çıkma çıkma adamdan. Hop koştuk.
Git kanka. Aşağı, aşağı koş.
Koştum koştum koştum. Ben de.
At.
Manyak mısın?
Ya kanka ortaya düzgün açacağım mı?
Ortaya bak. Baskı. Baskı yap.
Baskı istiyorum.
At. <laughs>
Aşağı. Git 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 git.
Bir daha. Bir daha kaldır.
Vur. Ya <laughs> salak ya.
Onnen desem.
Bu arada arkadaşlar Efe'nin kanalı aşağıda, takip edin hemen.
<laughs> Biz onu.
Abone olun.
Şurada falan çıkacak.
Kart yok şeyde, açıklamalarda uğraşamam.
Ancini verdi.
Kendisi bu arada ilk FIFA videosu çeken insanlardan biri.
He.
2003'te çekti ilk FIFA videosunu. Hype puanı basarsanız bu arada video ne kadar ileri çıkarsa ben size o kadar ayakkabı veririm. <laughs> O yüzden abone olun.
O şart, o şart. Hype puana basmak şart. Ana.
Gel. Çok kötüsün.
Kanka bir daha. Bir daha. Aa.
Vinicius Rodrigo'ymuş.
Oo.
Karıştırdık. Bas. Ya baba niye etrafında dönüyorum? Biz ne zaman gol yedik? Bu arada kamerayı ayarladığımız için ufak tefek aksilikler oldu. Kaleci niye duruyorsun?
Bak biz salağa salak deriz.
Kaleci neyi bekliyor? Şu maçı çevirelim.
Yok kanka ya.
Şu maçı çevirelim.
Maçı çevirelim bu arada. Bir tane golü adamlar kamera ayarlarken attı. Bir de greedy yaptılar ya.
Allah Allah.
Tut bakayım.
Ver.
Git git. Ya hayır ya. <laughs>
Kay. Kanka bir adam nasıl? Oo.
Kaydedin. Bu arada penaltı yok ki.
En kötü adam.
Topa değdim ya. Lan ekran görüntüsü var. Bak bekle.
Mendy saldıracak hakeme ama.
Bek bak. Sağ.
Değil mi? Bu bize panenka çakar ya. Oha.
O ne oğlum?
Adam adam değil, bambaşka.
Adam bozuk attı.
<laughs> Kafama geldi.
Ya ne yapıyorsun sen? Ne yap? Çık dışarı.
Dur. Oo.
Adamlar bizi poşete koydu arkadaşlar.
<laughs> Adamlar Roma'yla bizi yeniyor ya.
Çarçur.
Oğlum bu ne amca oldu? Bu ne ya?
<laughs> Çeviririz bu arada. Çok kolay maç.
Şakaya odaklan, şakaya.
Aynen kanka, çevirdik şu kanka.
Ya Mendy çık dışarı. Oynayamıyoruz.
<laughs>
Sanırım bugün kötü FIFA günü. Bizi şey daralttı ben.
Bugün galiba yenilme günü.
Bizi şey daralttı büyük ihtimalle. Kamera olayı.
Kamera daralttı ya.
Kamera olayı da <laughs> çok daraltmış. Oğlum her şeye bir şey oluyor.
<laughs>
<laughs>
Kanka. Aha.
Dünyanın en kötü iki adamı.
Hadi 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 hadi. <laughs> Dünyanın al.
Git. Gel babacık. Gel babanın kucağına. Al bakayım. Yapma patron.
Attım.
O şeyi yüzüme vurma.
Geçmedi. Aha. Valverde.
Ya adamlar 100 yıldır bunu mu oynuyor ya? Oğlum ısınmışlar bayağı. Biz daha ilk defa girdik oğlum.
Bunlar harbi ısınmış ya.
Biz ilk defa girdik. Bak ikinci maçta bakayım ne oluyor. Atmıyor.
Bak mesela ikinci maçta olacakların ay.
<laughs> Ya gelsene gelsene.
<laughs>
Buraya gelsene.
İkinci maçta olacakları gösterecektim de bir türlü yapamadım. Bir daha.
Vur. Hayır ya. Onu yapma ya.
On.
Onu yapma. Adam var önünde ya. Kime atıyorsun? Rodrigo salağı. Gördün. Yaptık klip çıktı.
Yaptık mı?
Yaptık klip çıktı.
Yaptık mı?
Yaptık klip çıktı.
Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı?
Allahu Akbar.
<laughs> Nereye gitti top?
Offside.
Offside.
Oh my gosh.
Oo.
Oh my gosh.
Aa, çıksak mı ya?
Çık çık lobiye dön.
Benim hakkım kalmamış.
Hakkımız yok. Adamlar bizi tepe tepe ettiriyor hoca. Bu ne? Oğlum bu şutun üstüne maç dönmez mi ya?
Oo. Kanka harbi ya. İlk yarıdan adamlar 4-0 öne geçti ya.
İlk yarı 4 tane atıyorsa biz de 5 tane niye atamayalım?
Atamayız da.
Atarız bu arada bir gaza gelsek. Oynayayım mı? Eğer 7 modon. Ben ne kadar kaçayım ya?
Al. Bir daha oyun kur bak. Oyun.
Senin kafanı.
Yani nasıl tutuyor onu? Ben o adama fake atıyorum.
Kanka ama sen kötüsün galiba ya.
Adama fake atıyorum nasıl? Ya bana niye geçti o adam? Offside tuzağı yapıyorum. Döndü döndü.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam?
İlk yarıda bu arada çıkmamız lazım.
Çık çık.
Yoksa bir daha duramıyoruz. Aramızdan biri ölse maçı durduramıyoruz.
Gel. Arkadaşlar ikinci maça geçiyoruz. Birinci maç neden bu kadar kötü oldu? Biz kadroyu ayarlayamadık. Kolu ayarlayamadık. Kol bozuk. Lobiye gelmezsen itfaiye çağıracağım bu arada. Acilen gel.
Hala kanala abone olmamış, like atmamış adam var ya aramızda.
Oğlum ben anlamıyorum. Bu arada Ümidi ile yakında video gelmesini istiyorsanız yorumlara Ümidi yazsanız yeter.
Sese doğru.
Oo, aynısı oldu lan. Ya maç
Ya kanka <laughs> daha şimdi daha balığı yemeden ya.
daha maç balık demişken bu arada standart tip var beyler.
Of.
<laughs>
Keşke videosunu çekseydim.
Al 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 al. Okey Lamborghini al artık da al artık. Şu basın ya şu topa. Aha gidiyorum.
Oha git.
Ne, kime gidiyorum baba?
Oraya doğru değil patron.
Adamlar o kadar iyi oynuyor ki.
Geliyorlar. Oo.
Aldım. Mbappe.
Top niye bende ya?
Allah kurtarsın.
Sen de oğlum.
Oğlum top ben kaymadım ki, top senin olması lazım.
Ya adam kalecisini oynuyor kanka. Biz bu oyunda niye böyle Galatasaray mısınız siz ya? Böyle kaleciyle top paslaşma falan filan. Okan Buruk mu var lan karşıda? Karşıda. Hiçbir şey yok ya.
Ne oluyor?
Şuna foul veriyor ya.
Abi bir tuttum bir şey yaptım ya.
Yeter ya. Al topu.
Haksız faul aldınız topu zaten.
Bu arada maçın bir tanesi bile kazanırsak FC25 veriyorsunuz. FC26 o, tut onu.
Evet.
Yediğimiz gole bak.
Maçın bir tanesini kazanırsa izleyiciler şey yapıyor. Abone oluyor, yorum yapıyor, like atıyor. Bir de bana da abone oluyor. <laughs> Bir tane maç kazanırsak challenge.
<laughs>
Oy.
Bak düzgün bak, hareket yok. Hareket yok. Her topu kaptırıyoruz.
Tamam hadi tamam ya, tamam ya, tamam ya.
Her topu kaptırıyoruz ya. Her topu ben alıyorum, sen kaptırıyorsun. Böyle bir şey olmaz. At araya.
O sen de kaptırıyorsun da.
Geçmiyor baba, geçmiyor. Ben anlamadım. Bugün toplar niye geçmiyor ya?
<laughs> Bugün galibiyet alamayan adamlar olarak Valverde.
Nesin sen ha? Tarihe geçeceğiz.
Uf.
Ya Allah'ım ya Rabbim, daha topu kontrol edemiyoruz biz.
Aldım. Abi ayağıma koyuyorum topu, öyle bir şey yapıyor. Ne yapayım? <laughs> Dedik adamlar daha orta sahada.
Yedik ya. <laughs> Belli belli.
<laughs> Dedik.
Atan gidişatından belli ya. Muhammed Salah'a bak.
Vurdum. Bari şunu alalım lan.
Oo.
Biz klasman 2'ymişiz bu arada.
Bayağı iyiyiz bu arada. Beyler bakmayın. Şu an yeniliyor olabiliriz.
Aynen aynen, neler yapıyor.
Ya baba foul var ya. Foul var ya. Nesi? Böyle bir şey yok hocam.
Lan!
Hakem ama yeter ya. Oğlum niye foul vermiyor bize?
Dövdüler ya.
Ben bu hayattan var ya bak. Ne pres yapıyorlar lan. Oğlum pres harbi iyi pres yapıyorlar. Sıkıştım kaldım arada mal gibi.
Ya kanka oynayacağın topa bak ya.
Bana yaklaşsana sen. Sen niye benden uzaklaşıyorsun ki?
Aşağındayım zaten ben senin.
O ne?
Kaydın ya. Oo.
Salah. Hayır.
Yapma patron.
Yukarı yukarı.
Aşağı sonrası ya. Bir daha.
Penaltı.
Oo.
Penaltı?
Oo, ver.
Penaltı vermedi.
Kanka yok ya. Bu iş.
Aa penaltı. Oğlum şike var. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oo. Böyle bir gol yemeyelim bir daha, tamam mı?
Sakın öyle bir şey olmasın. Gel abi. Bu foul değil mi?
Oo.
Bu foul, bu mu foul? Buna foul ver ama. Oğlum bak beni deli et.
Kanka.
<laughs> Sinir ettiler ya.
Attım attım attım.
Nereye gitti oğlum o topu? Kim attı oraya? Adam mı attı? Hiçbir şey yok.
Adam attı, adam bizde.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Koşsana oğlum arkaya doğru, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
0-0 maç. Nasıl gol yedik oğlum biz?
Maç 1-0'dı. Baya ilk dakikada. Oo.
Offside. Oh my gosh.
Of. Of. Of.
Arka direk, arka direk.
Of. Of.
Ah. Hayır ya, nasıl olabilir böyle bir şey?
Hayır ya. Hadi baba daha 1-0 ya, bir şey yok.
1-0 yenersek 10.000 lira offside.
Yenersek olmuyor ama ne zaman olacağını söylemedim.
Baba bu foul bak, vallahi billahi foul var ya. Oh. Niye Rüdiger yere atlıyorsun? Zaten top önünde.
Bu ne kanka, bu ne ya? Bunlar hepsi Zigoç Bright mi ya?
Han geçen ana döndük. Önüne gelen Zigoç oldu yemin ediyorum. Baksana oğlum, baksana, bizim takım oynamıyor. Oğlum 2020 Galatasaray kadrosu gibiyiz. Bu defans nerede?
Oğlum nasıl bir pas?
Oğlum pas yapamıyoruz lan.
Oğlum bizim takım mal lan bugün. Kanka bizim takım geri zekalı ya bugün.
<laughs> Oğlum bu ne? Oğlum yediğimiz gole bak.
Bu nasıl bir gol ya?
Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Çıldırtmayın adamı.
Yok ya, bugün maç kazanım. Bugün maç kazanan.
Anlıyorum.
<laughs> Evet. Devam devam devam. İleri maç bitecek. İleri. Oğlum çarpı tuşuna bassana.
Ya 46 dakikada gol attın da maç bitecek deyip ileri diyorsun.
Vur.
Ah. Hadi ya, hadi ya, aldık. Ya buraya kadar biz geldik. Başkası değil.
Oğlum her maçı yeniyorduk lan. Ama abi her topu çalıyorlar bak. Her topu çalıyorlar. Ben ekranın üstüne var ya.
Ne yapacaksın kanka, anlatsana biraz. Biraz da senin için.
Söylüyorum. Git git git. Abi nasıl alıyor? Mbappe'sin sen. Mbappe'sin sen. Nasıl alıyor?
140 kilo Van Dijk gelip benden top alıyor ya, ver.
Tutuşu bak, tutuşa.
Oo.
Gel. Oha! Oğlum foul değil mi bu?
Oğlum hakemin ayağına kayarım şimdi ha.
<laughs> Bu hakem hak ediyor beyler.
Vallahi bu ne ya? Bak. Ha, ver ver avantaj ver.
Şuna foul veriyor. <laughs> Gidin başka yerde oynayın.
Ya kanka.
Aha git git git.
Oha. Ya ver ya.
Bu ne? Ver bana, ver bana. Ümidi şarkısı gelsin buraya.
Bana versene. Of.
Aha geldi Hasan Mustafa. Abi de be bak abi ne.
Oo.
<laughs> Bak bak.
Kaleci Orhan.
Bak diğer köşe bak.
I am the king and will not be.
Oğlum kalenin performansına bak.
<laughs> Ya kanka.
<laughs> İnanmış lan Valverde. <laughs> Oğlum çok salaz lan. Sen kime atıyorsun mesela?
Ya ona değil, Valverde'ye attım.
Mesela yani hop ver topu. Hadi hadi canlan canlan.
Diklik. Bir daha.
Foul var, foul. Hiç offside, offside yok.
Offside ya. Offside ya. Bir daha.
Kalecinin aldığı topa bak. <laughs> O zaman bu olay bir kükrenir.
<laughs>
<laughs> Hoppala. Oğlum adamlar su. <laughs> Oğlum niye böyle oluyor?
Of.
Arkadaşlar bugün kariyer atacaktım ama canım çok pis şey çekti. Ne bu ortak sezon? Keşke çekmeseymiş de kariyerde rahat rahat kariyerimizi yapsaymışız.
Kariyerde Real Madrid'e gitseydin şimdi.
Bu ne?
Oo.
Kanka öldürseydin bir de. Üstüme sıçsaydın üstüne bir de.
Ya bak oğlum bak. Ben dikeldim ya.
Dikel baba dikel. Topu alamıyoruz ki. Adamlar götüyle başıyla oynuyor. Oğlum ben çok sinirliyim lan. Şu an elim var. Fatih Terim yumruğunu sıkıyor. Öyle takılıyorum ortada.
Galiba gene <laughs> bir çıkıyoruz maçta.
<laughs>
Galiba gene çıktık. Takımı değiştirsek ne diyorsun?
Hangi takım alalım? Baba biz Real Madrid'den başka takımla oynayamayız.
Real Madrid'le de oynayamıyoruz ki.
Real Madrid'e bir şans daha verelim bence.
Sorun orada. Bu arada arkadaşlar 30 Eylül'de Galatasaray Liverpool maçına kişilik bileti aldık. Vlog için gideceğiz. O yüzden abone olup takip etmeyi unutmayın. 500 bin izlenecek videomuz yayında olacak.
Liverpool maçına gidecekmişiz arkadaşlar. Biz de gitmek istiyoruz ama bizi çok geliştirmeniz lazım. Abone olup like atın biliyorsunuz. Her gün FIFA videosu atıyoruz.
Harbiden ya.
Her gün FIFA videosu attığımız için sizin bizim takip etmeniz gerekiyor. Her gün FIFA videosu atılır mı bir kanala ya? Hem Real hem şey.
Ama zor bu işler bak, kolay değil ha. Hadi ya, hadi ya. Kazanalım oğlum şu maçı bari kazanalım ya. Karşımıza kim?
Oha bizden. Ben dikleşim. Dik oynuyorum ben. İleri.
İyi geceler. İyi geceler.
Çık dışarı. Offside oldu. Mbappe.
Oğlum sana yemin ederim ya kolda bir şey var ya başka bir şey.
Oğlum sen çok kötüsün lan.
Ben harbi bu kadar kötü değildim ben.
Git bacağını değiştir. Git elini değiştir. Git beynini değiştir. Ne oluyor ya?
Kanka topu ben.
Bu foul.
Bak bak benim üstüme oynanıyor. Videoda izliyor yüksek ihtimal, tamam mı kanka?
Bu nereye vuruyor ya? Baba gel yak uzak oyna. Uzak oyna. Ben de uzak oyna babiş. Oo!
O Gol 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 gol.
İlk golü attık lan. 36 dakikadır kayıttayız. İlk golü attık.
Harbi mi?
Vallahi ilk golü attık. Oğlum çok iyiyiz ya.
Vallahi ya.
Ya FIFA 26 bize beleş mi verir? FIFA bize sponsor niye olmuyor?
Tamam kardeşim.
Kanka.
Bak görmeden,
<laughs> Görmeden.
Oğlum insan niye ata öldürür?
Yapma bak.
Ben ilk önce sana geldi sandım. Sonra Vinicius'u ben aldım sandım. Baktım meğerse kediler saksıya girmiş. Yapış yapış artık bir dal da topa.
Kanka.
Bak.
Daldım.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kırmızı kart yedik.
Penaltı yok bu arada, penaltı yok.
Penaltı yok.
Hayır, Kırmızı verseydi öyle diyecektin değil mi?
keşke penaltı olsaydı.
Ama sarı verdi gene öyle dedi.
Ne diyecektin?
Hakem kendi rengini verdi.
Hayır oğlum, kaşar rengi.
Biraz cheddar'a benziyor yalnız.
Olacak. Oh, gördünüz Drogba koştu. Onyekuru. Onyekuru'dan koştu.
Ya acele ettirdin beni ya.
Senin kamera kasmaya başladı ya bilgisayar herhalde. Beyler bu arada bir bilgisayar ince hesap sende değil, benden kasıyor. OBS sen fazla hareket etme, tamam mı? Sadece ağzını oynat.
<laughs> Tamam kanka.
Bu ne? Offside denen icat size gelmedi mi daha?
Oo.
Yapma patron.
Yiyeceğimizi daha top gelirken anladım.
Daha uzaktan belliydi.
Daha top gelirken anladım yiyeceğimizi.
De yani.
En kötü adam çıktı dışarı.
<laughs> Ya Carvalho.
Ne yapıyorsun? Oğlum bu oyunda bugün harbi bir şey var.
Oh.
Bak şaka yapmıyorum ya.
Bizim takım bugün maldır.
Biz böyle
Yok baba senden olmayacak gibi, sen çık dışarı.
Rudiger'e baksana. Rudiger ana
Ya Rudiger uçuyor ya. Bu nasıl olabiliyor oğlum? Oğlum bugün rüya. Oğlum bugün rüya lan, kesin rüya bu. Hissedildi.
bak şimdi.
Uf.
Onun. <laughs>
<laughs> Sesin gelmiyor oğlum, bas şu tuşa.
Bilerek kapattım, küfür ettim de.
<laughs> Ben duydum.
Of.
Ay gitti böyle. Anneyle gir. Oğlum Yunus öldü lan.
Vinicius ölür tabii oğlum, o düşmana girer gibi girdi ya. Bak girmemiş lan.
Böyle bir şey yok.
<laughs> Adam girmemiş ama.
Ya girmiş öldürmüş adamı ya.
Hayda. Abi nasıl? Helal. Gideyim.
Ne demeyin aç. Aa, artık atarıyor. Bekliyorum sabahtan beri.
Kanka.
Bugün hiç araya pas atmadın ha.
Çünkü bugün ben oyuncu kariyeri yaptım. Oyuncu kariyerinde hiç pas atmıyordum ya.
Sen niye oyuncu kariyeri oynuyorsun ya? Git video çek oyuncağına.
Olmaz. Çünkü takipçilerim abone olmuyor.
Çek. Hayda. Bu adama abone olun ya. Vallahi billahi. Instagram hesaplarımızı takip edin. Aşağıda var. Efe'ninki yok.
<laughs> Benimki şimdi silindi.
<laughs> Uğraşılmadı o işlerle.
<laughs> Yap.
Adam öldü. Öldü. Hop.
Ver.
Ya sen nasıl oraya...
Oo.
Oğlum oraya nasıl markajlayabiliyor? Bak şimdi yumruğu yiyecek mikrofon ha.
Oo. Tamam.
Markajdayım. Bir sayemde. Ona gitseydim yemiştik. Hiçbir şey yok.
Çok iyi lan.
Oğlum Uğurcan Çakır gibisin lan. O el var. El var. El var. Adama çarptı.
Kanka bu ne ya? Nasıl bir... Oğlum ilerisi niye boş? Biz kart mıydık ya? Yapma patron.
Oğlum bana çarpı falan dışarı çıkıyor.
Oğlum.
Bugün FIFA'da rage geçirdik lan.
Yok ya, bugün FIFA galiba 26'yı alma diyor ya. <laughs> Ben öyle bir şey sezdim.
Vallahi 3800 lira verme diyor. Bu arada buradan EAFC'ye sesleniyoruz.
Yani bok gibi oyunum falan diyor ya.
Bu arada oyunun mükemmel de. Bize bir beleşten çözsek mi o işi? Hop bay bay.
Ver ver.
Vermem Bellingham'a. Bellingham'a atacağım ama kendim giderim daha iyi.
Oğlum sen niye çok kötüsün? Aha. Oo.
Kanka daha topu alamıyorum ya.
Tamam kanka ben kendim oynarım. <laughs> Gol. Oo! Oğlum kaydı sana.
Kanka ne oluyor? Ne oluyor? Biz VV'ye mi girdik?
Hiçbir şey yok.
Ne yaptık ya?
Hiçbir şey yok.
Neden kanka?
Daha nasıl bir pas? Daha nasıl bir pas? Ön ön ön. Ön ön. Ben buradayım diyor.
Gol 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 gol.
Gridi geldi.
Formayı çıkarırız ya.
Gridi geldi.
<laughs> Formayı çıkarırız.
Çıkaralım oğlum. Başka türlü sarı kart zaten oğlum çıkarma zaten kırmızı kart yiyoruz.
Açamıyorum lan.
<laughs> Al bas bas bas.
Mendy, Anu, Fofana, verdi.
Video. Ya şunu oraya atsaydım keşke ya.
Mbappe.
Atmıyor. Niye atmıyor? <laughs> O laf edersin.
Oo. Aha vur lan. Vur kanka vur.
Laf edersin ama gelir o golü atar. Gelir o golü atar. Gridi. Efe çıksana kanka ya. Senin kanalı da siliyorum aşağıdan.
Neden kanka? 3-1 lan biz kazanıyoruz. Galiba FIFA 26 vereceğiz ya.
Sen oynama ya. Aa.
<laughs> Kanka atmıyor zaten ki oynayamıyorum mesela yani atmadın hiç.
Git. Ya Mendy nasıl yetişiyor oğlum? Roketim var ya.
Ya Mendili eline mendili ver.
Mendili verdin eline. Bu arada Hasan Mustanlarla vs atma.
Hadi kanka görüşürüz.
<laughs> Hop git bakayım.
<laughs> Hasan Mustanlar'la vs atmamızı istiyorsanız 10 farklı kanaldan abone olarak 100.000 abone olduğumuzda falan yaparız yüksek ihtimal.
Offside. Evet. Offside. Sese gele. Sese gele abiyle tanışmak istiyorum.
PES 17 analik iz...
Oo. Oo, şunu izlersin.
Şunu izlersin mesela kanka.
<laughs>
<laughs> Aynısını yaptım bu arada bak gördün.
Aynısıydı, ben izledim.
Bir de kameraları çakıştıralım.
Abartma.
Oğlum en kötü adamsın lan galiba. Ne yapıyorsun?
Gördün mü hareketi? Topu sektirdim.
<laughs> Ne yapıyorsun? İyi de yeri ve zamanı mı sence?
Maçın ortası. Maçın ortasında onu kimse yapamaz. Ben de kar of of. Oo.
<laughs> Vinicius Junior.
<laughs> Ya ben almıyorsun, almıyorsun topu.
Rüdiger. Ver oğlum versene ya. Sonra gülersin ya. Oy. Like'a bastım şu an mesela ya.
Messi anladı.
Oo. Aldım o topu. Kanka bak ama zor ya.
Bas bas.
Bu maç bizim bir zirve maçımız olsun ya.
Bas. Bu maçı yenmemiz lazım.
Yoksa biz harbi onunu gördüm kanka.
Bu maçı yenilirsek çok. Şuta bak. Erling Haaland şut geldi. Ne oldu kanka?
Bu arada Mekkeli alanda da.
<laughs> Mekkeli Haaland.
<laughs> Nerede? Nereli dedin?
Mekkeli.
Mikkeli falan <laughs> dedin sen.
He yok Mekkeli Mekkeli.
Çok oluyor.
Baba topu al, topu al. Gol yem. Oğlum sen kimlerle ne yapıyorsun? Mbappe koşu.
Abi atmıyor ki ben ne yapayım?
Ya işte. Valverde senin beynin mi yok?
<laughs>
Ahraz Valverde. Oynadı. Attı. Düzelme. Git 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 sağ aşağı. Milit.
Ya gidemiyorum ki.
Oğlum niye duruyorsun olduğun yerde stabil?
Kanka birazcık bir soluklanayım. Sen bana çık dışarı dersin de ben taca atarım topu yani. Sıkıntı yok.
Kaybediyorsun kanka zaten.
Alırım kanka topu da. Oğlum.
Ya Courtois sen nasıl bir cinssin ya? Beni deli eden cins misin sen?
Böyle olmaz abicim. Böyle olmaz.
Hop.
Mendy.
Oğlum Mendy sakat mı?
Oğlum Mendy sakat değil de.
<laughs>
Belki bir sakat olduğunu anladım galiba ya.
Mendy sakat kanka herhalde ya. <laughs> Benlik sıkıntı yok.
Valverde, Rodrigo.
Baba sen niye toptan kaçıyorsun? Ortaya niye boş bırakıyorsun? Sana kim ortaya boş bırak dedi. Gittim.
Bak kanka,
Gir içeri gir. Gir.
zor adamsın ya.
İçeri.
Al. Benim suçum yok.
Ya ama gosh. Oyna oyna kaptıracaksın. Bellingham'ı oyun. Ben Bellingham var ya 5 dakika Real Madrid'de tutmam gerçek olsa.
<laughs> Ya
Xabi Alonso yerinde olsam derim ki ben bu salağı niye oynatayım der. Bu kadar.
Bellingham'da ufaktan da olsa bir sorun.
Oo, yürekler ağza geldi. Çıldırdık fıttı.
Oh.
Onyekuru'dan koşu yok.
Hayda.
Militao'ya bir şey diyeceğim. Bu oğlum Militao.
Kanka sen niye bu kadar kötüsün ya?
Ben kötü değilim, sen kötüsün.
Ya bırak git. Manyak mısın?
Kime atıyorsun?
Ben
Aha git git git. Önüm önüm önüm. <laughs> Ben nasıl attı?
bir de <laughs>
Kime mesela? Alırsam büyük dert.
galiba en kötüsü adam sensin ya.
<laughs> Bas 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 ona bas. Kır bacağını kır.
Kanka hayır ya, hayır ya. 4-0'dan maç verdik ya. Galiba bayılırım bak.
<laughs> Oyna. Git yok, offside yok.
Öyle şeyler söyleme.
Ya offside var. Oğlum şu maçı yenelim lan. Çıldırtmadan bas ya.
Kanka dur, arkamdan biri gelirse ölürüz ya. <laughs> Korkudan çıldırırız. Hangi kapı?
Ya dur, kapıdan kim bakıyor? Ya oğlum bu ne iğrenç bir pas.
Atmadı, ben ne yapayım? Kanka hadi hadi 5 dakika var. Hadi 5 dakika var. 5 dakika sonra gel öcü, tamam mı? <laughs> Şimdi bırak beni.
<laughs> Ya yapacağın işe sokamıyor. Ah. Aha aldım. Sakin sakin.
Ver.
Pasla çıkalım.
Pasla çıkalım zaten.
Git git git. Ben niye buradayım? <laughs>
Öldü. Yap onu.
Al topu.
Ya bana niye veriyorsun kanka? Bana niye veriyorsun kale?
Al penaltı. Bana niye attın oğlum Bellingham'a? Bellingham atabilir mi oğlum? Malo.
Abi atabilir, karşı karşıyasın ya.
Aha gol yedik. Gol yedik.
Hayır.
Oo.
Hayır. Hayır.
Oo kurtar. Tamam hadi hadi hadi. Bir dakika verdi. Bitti maç.
Kanka bitti maç. Nasıl? Kimin Mbappe'si daha çok
Bitmedi. Bitmedi. İleri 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 ileri.
Koş.
Oo.
Yapma Batman.
Aldım. Vur.
Bela.
Vur. Evet arkadaşlar.
Ya kanka ya. Bellingham'la vursana, niye pas veriyorsun ya?
Bellingham'la vurmak hiç işime gelmedi. Bellingham'ın atamayacağını biliyordum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atın. Gerçekten ortak sezonda bugün iğrenç oynadık. Kameralardan büyük ihtimalle. Kamera karşısında birazcık heyecan yaptık.
Bu arada abone olup like atarsanız FIFA 26'da çok daha güzel şeyler yapacağız.
Evet. Haklı bu adam.
Yani bunun şart abicim, şart yani.
Hadi hoşça kalın.